Hepinize merhaba. Bu benim ilk kanalım ve ilk videom. İlk videomda Dubai çikolatası deneyeceğiz. Meşhur olan Dubai çikolatası. Şimdi hemen açacağım. Şu arkasından açacağım. Zaten şöyle arkasında gösteriyor. Böyle açacağız galiba. Peki, evet. Açtım. Allah'ım. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Yani ben bunu denemedim. 2024'ten yani baktım, annem yani BİM'e gelmiş ve annem BİM'den almış. Kırdım. Şöyle iç dolgusu o kadar yok. Şimdi ilk önce siz deneyin. Şimdi ben deniyorum. Puanım 10 üzerinden 9. Çünkü akışkan değil. Ve böyle ülker olması çok güzel ama. Yani puanım 9. Size de tavsiye ederim. Görüşürüz.